Kuzum, her şeyim. Dön geri bir tanem. Ben senin ölünceye kadar ardındayım anneciğim. Dön. Bir ses ver ya bir ara sor. Nerede olduğunu bildir annem. Annem, kuzum, dön geri ne olur. Seni çok seviyorum annem, özledim seni. 4 gündür neredesin kuzum? Dön anneciğim. Hani ikimiz bir yatardık ya. Yoksun ya şimdi yanımda. Niye yoksun annem? Niye beni bıraktın annem? Ara beni ne olur. Bir ses ver. Ne olur kuzum. Bana ne olursunuz gören duyan olursa bilgi verin. Size yalvarıyorum. Müdürü iki kişi kaçtıklarını söyledi bana. Ama öbürkünün kim olduğunu bilmediğim için bilgi vermediler. En son cumartesi beni aradın ya annem, hiçbir şeyim yok anneciğim, rahatım iyi, çok iyi. Okuyacağım, elime mesleğimi alacağım diyordun annem. Ne oldu kızım, niye böyle yaptın annem? Niye bıraktın beni? Hepsini bu kadar söyledi, bir daha da görüşemedik, yok. Her şey güzel, her şey yolunda dedin, iyi rahatım anne dedin. Neden böyle oldu kızım, ne oldu, ne oldu, neden böyle yaptın anneciğim? Yok, hiçbir haber yok. Ne olursun dön kızım, bak beni duyuyorsan, sesimi duyuyorsan dön yani, gel. Bak ben hastanede yatıyorum, sana söylemedim, üzülürsün diye. Senin şeyinden hastaneye yattım, ne olur dön geri annem. Dışarı çok kötü insanlar var. Senin üzüntünden hastanelere yattım anneciğim, bak çok ana iyi değilim. Bana dayanamazdın ki sen. Nasıl durabiliyorum bensiz? Anneciğim ne olur dön. Neredeysen ya bir haber ver ya bir iletişime geç benimle ya beni ara. Anneciğim ne olur. Ölesi yardımlıyım, ben senin yanındayım. Seni bırakmam ki ben. Ne şekilde olursa olsun sen benim evladımsın. Senin yüzünden bak hastanelerdeyim. Hastanelerde yatağa düştüm bak kızım, hastayım. Ne olur beni seviyorsan dön geri. Beni sevip sayıyorsan anneciğim. Biz neler açtık senden, her şeyin altından çıktık. Her zorlukların altından çıktık. Ne olur annem geri dön. Beni seviyorsan, sayıyorsan. Hastayım bak, bana dayanamazdın ki sen. Nasıl durabiliyorum bensiz? Annem.